Meseleler programına hoş geldiniz. Ben Haluk Mertbey. Geçtiğimiz hafta cumartesi gününü pazar gününe bağlayan gece. Yüksek bir tepeden gökyüzünü seyredenler büyüleyici bir doğa olayını gözlemlediler. Bu hafta meselelerde astronomi konuşacağız. Peki kiminle? Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda Bilim Akademisi üyesi Profesör Doktor Ersin Göğüş'le. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Burada olmak güzel.
Aynı şekilde sizi ağırlamak da çok güzel. Siz ODTÜ Fizik bölümünden e, mezun oldunuz. E, NASA'nın Marshall'daki hava üssünde doktoranızı tamamladınız. TÜBA'dan, TÜBİTAK'tan Genç Bilim Ödülü, Teşvik Ödülü gibi ödüllere sahipsiniz. Çok kıymetli e, akademisyenlerimizden, bilim insanlarımızdan birisiniz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki de geldiniz. Geçtiğimiz hafta Antalya'daydınız. E, Saklıkent'te e, bu doğa olayını, perseid meteor yağmurlarını gözlemlediniz. Nasıl geçti onu sorarak başlayayım.
Öncelikle sadece Saklıkent'te değil, Türkiye'nin birçok noktasında benim duyduğum kadarıyla Balıkesir'in Sındırgı, Ayvalık, Adana, Denizli, eminim birçok başka yerde gözlemler yapıldı. İnsanlar gökyüzünde bu şöleni izledi. Saklıkent'te TÜBİTAK'ın düzenlediği gözlem şenliği vardı. Bu yıl yirmi altıncısı yanlış hatırlamıyorsam yapıldı. Muhteşemdi. Kalabalık sadece TÜBİTAK'ın e, kabul ettikleriyle değil, Antalya'dan kendi imkanlarıyla gelen binlerce insanla tabii bir arada olmak, bilim için orada olmak, genç yaşlı, yani üç yaşından artık e, sayı üst rakamı bilemeyeceğim, E, insanla bir arada olmak gerçekten güzeldi.
Biraz o e, meteor yağmurlarından görüntüleri de e, görelim, paylaşalım. E, İlk soruyla da başlayayım. E, Böyle bir güzel doğa olayını e, dünyadan gözlemliyor olma, olabilmemiz e, nasıl mümkün oluyor hocam?
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Ee, zor bir yıla başladık. Hani bugün anlatmamıza gerek yok neler oldu neler bitti diye.
Evet.
Bundan e, bir ay kadar önce bir tanıdığımız, hocam nedir bu başımıza gelenler, önce deprem, sonra seçim yoğunluğu, sonra işte ekonomi falan, bir başımıza göktaşı düşmediği kaldı dedi ve göktaşı olayı ortaya çıktı.
Olayı da o.
Aslında bu göktaşı olayı her sene tekrar eden bir olay. Nedenini de birazdan açıklayacağım zaten. Göktaşı çarpması temelde göktaşının bize çarpması değil, bizim yani dünyanın, biz derken dünyayı e, ifade ediyorum. Dünyanın güneş çevresindeki rotasında, yolunda bulunan gök taşlarına çarpması sonucu. Peki o taşlar niye orada?
Güneş sisteminde biz güneşi biliriz. Adı üstünde güneş sistemi. Bütün kütlenin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu güneşte. Bütün diğer gezegenler, dünya dahil, en büyük gezegen Jüpiter dahil, bütün gezegenler, gök taşları, kuyruklu yıldızların kütlesini toplasanız binde bir ediyor. Ama bu kadar küçük kütle bile bizim yaşamımız için yeterli. Bunun kat be kat azı. Şimdi kuyruklu yıldız dediğimiz yapılar gezegenlerden ve gök taşlarından biraz farklı. Kuyruklu yıldızlar içeriğinde kaya, kayaç malzeme ve buz içeriyorlar. Üç numaralı görseli de biz ekranlara yansıtırsak, bütün gök cisimleri, güneş sistemindeki bütün gök cisimleri, gezegenler, hepsi güneşin kütle çekim alanında hareket halindeler. Güneş yörüngesindeler.
Evet.
Buna kuyruklu yıldızlar da dahil.
Hı hı.
Kuyruklu yıldızların yörüngeleri eliptik, dairesel değil, elipse benzer. Bu nedenle güneşe yaklaşınca hızlanırlar, sonra uzaklaştık, uzaklaşınca yavaşlarlar. Güneşe yaklaşınca güneşin radyasyonu ve yaydığı ısı nedeniyle buz eriyerek geriye kuyruk oluşturur. Bu kuyruk oluşumu esnasında da kütle kaybeder. Her turunu attıkça güneş çevresinde biraz daha kütle kaybeder, biraz daha kütle kaybeder ve bir noktada artık güneş çevresinde hareketini gerçekleştiremeyecek şekilde gelir ve parçalanır.
Hı hı.
İşte Temmuz ayının sonu ve Ağustos ayının ortaları sonu aralığında dünya böyle bir kuyruklu yıldız kalıntısının içinden geçiyor. Bu bölgeyi oluşturan kalıntı eski bir kuyruklu yıldız. Swift Turtle adı verilen, güneş çevresinde yüz otuz üç yılda bir turlayan, bu yapıyı kaybetmeden önce bir kuyruklu yıldızdı. Orada parçalandı. O parçalandığı bölge de dünyanın güneş çevresindeki hareket hattı üzerinde.
Ee, belki ikinci görselimiz onu gösteriyor.
Evet, oradan bakalım. Biz güneş çevresinde hareket ederken her sene Temmuz-Ağustos'ta bu bölgeden geçiyoruz.
Biz geçiyoruz.
Biz geçiyoruz tabii. O parçalar da biraz hareket ediyor o bölgede ama çok savrulmuyorlar. Dünya güneş çevresinde saniyede otuz kilometre yol alıyor.
Bu rakamı tekrar edeyim. Saniyede otuz kilometre. Yani buradan Taksim'den Ankara'ya gitmek için sadece ve sadece on beş saniye lazım. Dünyanın güneş çevresindeki hareket hızı bu. on beş saniye içinde Taksim'den Ankara'ya ulaşabilen hızda.
Perseidlerin hızı ne?
Perseidler daha az. Yani Perseid, bir dakika, o Perseid'e gelmeyelim. Swift Turtle parçalanan kuyruklu yıldız olduğu bölgeden dünya saniyede otuz kilometre hızla geçiyor.
Evet.
Doğal olarak şurada kuyruklu yıldızın parçası var. Burada hızlı gelen dünya var. Etki aynı. Dünya dururken gelip onun bize çarpmasıyla duran ya da az hareket eden cisme gidip bizim çarpmamızın etkisi aynı. Atmosferde yanıp bu görsel şöleni ortaya çıkarıyor.